Kızgın yağda pişiriyorlar, getiriyorlar. Görüntü bu şekilde. Nece yaştasın?
15.
15. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum arkadaşlar. Bölgenin adı Karakalpak Türklerinden geliyor. Malika, beni düşündün mü? Nasılsınız? I'm from Türkiye. Kameraya karşı konuştum. En zor yerlerden biri oldu bu. Özbekistan'ın batısında bulunan Karakalpakistan aslında ülke içinde özerk bir cumhuriyettir. Başkenti ise Nukus. Aral Gölü felaketinden en çok etkilenen bölgelerden biri olan Nukus, bugün hem sanatıyla hem de kendine özgü kültürüyle dikkat çekiyor. Hive'den çıktığım bu yolculukta otostopla kilometrelerce yol aldım. Yolda tanıştığım insanlarla sohbet ettim. Sohbet etmekle kalmayıp beraber yemek yedik. Ve onların misafirperverliğiyle yolculuk daha da keyifli hale geldi. Ve sonunda Nukus'a, Karakalpakistan'ın başkentine vardım. Burada pazarı gezdim, yerel halkla kaynaştım, fiyatlara baktım ve bu coğrafyanın günlük yaşamına yakından tanıklık ettim. Şimdi sizleri Nukus'un sokaklarına, farklı atmosferine götürüyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Herkese selamlar, sevgiler. Ben Fuat Diri, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda Özbekistan'ın Hive şehrindeyim. En güneybatısındayım. Bugün bu videoda Karakalpakistan'a gidiyoruz arkadaşlar. Karakalpak Özerk Cumhuriyeti olarak geçiyor. Otostopla gideceğiz. Yaklaşık 180-185 kilometrelik bir yolumuz var. Nukus'u göstereceğim sizlere bu videoda. Ondan sonraki videoda gemi mezarlığını göstermek istiyorum. Nukus'a 200-250 kilometre uzaklıkta olan Muynak şehrine gideceğiz. Aral Gölü'nün hemen böyle kenarında yer alan küçük bir kasaba. Tatil kasabasıymış daha önceden. Oraya gideceğiz. Muynak'ı göreceğiz. Gemi mezarlığını göreceğiz. Ve Karakalpak insanlarını tanıyacağız. Karakalpakça konuşuyorlarmış. Bakalım nasıl bir dil. Çok merak ettim. Haydi gidelim. Yaklaşık 20 kilometre yol geldim. Hive'nin çıkışındayım. Bu yol böyle Nukus'a doğru gidiyor. Artık direkt Nukus'a giden araç gelir mi, gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, 185 kilometrelik bir yolum var benim. Taksiye buraya getirmesi için 80 lira ödedim. Yandex Go'dan çağırdım taksiyi.
Türk misin?
Teşekkür. Türkiye'den. Vlogger'ım.
Qo'shko'pirga tashlab ketamiz, Qo'shko'pirga.
Qo'shib undan taksida ketasan şimdi.
Taksiga.
Nukusga.
Qo'shko'pirga, Nukus, o'sha yerda taksilar bor.
Siz Şavat'a gidiyorsunuz.
Men Shavatni qishlog'ina boraman, qishlog'ina.
Ben taksi çok, avtobüs çok, akşa çok, böyle giderim.
Oldu ben ikkitadir aytaman.
Üzerine dedi.
Rahmet. Adın abi, ismin ne?
Yani.
Gani. Senin abi?
Yani.
Anvar.
Ben de Fuat.
Polat.
Fuat. <laughs>
Polat Alemdar.
<laughs> Genellikle Polat'la karıştırıyorlar arkadaşlar. Fuat deyince Polat diyorlar. Çünkü Kurtlar Vadisi'ni izledikleri için. Şimdi araçtan indim arkadaşlar. Abi sağ olsun hemen bir tane araç durdurdu.
Şavat diye bir şehir var buradan yaklaşık 15-20 kilometre. Vallahi.
Bo'ldi, nataring minadi ketaveradi to'g'ri.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Shavatga quruq olib boradi.
Rahmet abi. Siz nereye varıyorsunuz?
Biz mi?
Evet.
Kardeşlere varıyoruz.
Hangi şehir?
Hangi şehir?
Memleket.
Gürlen memleketine.
Aa, çok güzel. Ben Nukus'a varacağım. Aa, tamam, çok yaşlı. Ben de oradan Mangit Nukus. Şu anda Gürlan diye bir şehirdeyim. Küçük bir şehir. Yaklaşık 60 kilometre geldim. 120 kilometre bir yolum kaldı. Soldan ben Nukus'a doğru devam edeceğim. Mangit şehrine gideceğim. Oradan Nukus'a devam edeceğim. Ben biraz eski yoldan gelmişim. Hani biraz yanlış yoldan geldim diyebilirim sizlere. Urgenç'ten gitseydim yukarıdan daha kolay gidebiliyormuşum fakat bilmiyordum. Eski yoldan geldiğim için çok araba değiştireceğim. Yani tek arabayla gidemeyeceğim. Ama bundan sonra kritik bir yol bizi bekliyor. Bu yol daha kritik çünkü çöle gidiyoruz. Çöle girince de çok araba geçmiyor. Seyrek bir yolmuş. Akışlı bir yol değil. Onun için uzun mesafeli giden araçla gitmem gerekiyor. Hani böyle uzun mesafe giden araç yakalayabilirsem çok iyi olacak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, Türk müsün abi?
Efendim? <laughs> Evet.
Türk müsün? Tamam gel abi.
<laughs> Allah razı olsun. Abi bu şaka olamaz ya vallahi. Şimdi yürürken diyordum ki bir araba dursa da sen Türk müsün ya da Türkiye'den mi geldin dese ya da o kendisi Türkçe bilse ne güzel olur diye düşünürken vallahi araba durdu ya.
Ben sen Aleykümselam abi.
Selamun aleyküm. <laughs>
Ben sen yolda geçerken baktım bizim Türkiye benzedi.
Evet. <laughs> Sen Özbek misin abi?
Nasılsın? Ben Özbekistanlıyım ama İstanbul'da 11 sene çalıştım.
Maşallah Türkçeyi çok iyi konuşuyorsun ya. Ben Nukus'a gidiyorum.
Nökse.
Sen?
Ben Mangıt'a kadar götüreceğim seni.
Tamam, güzel.
İstersen götürdüysem Nökse kadar götüreceğim. Fark etmez.
Yo yo, çok teşekkür ederim. Magnum'dan sonra ben devam ederim.
Nereye?
Mangit.
Yürüyerek mi gidiyorsun yoksa?
Ben yürüyerek böyle otostop çekiyorum.
Evet.
Araba durduruyorum, devam ediyorum. Özbekistan'a öyle geziyorum.
Anladım abi.
Evet evet. İsim neydi abi?
İsmail.
İsmail abi.
Evet.
Ben de Fuat.
Ha, tabii. Memnun oldum.
Türkiye'de kaç sene kaldın?
11 sene İstanbul'dayım.
Maşallah İstanbul'da. Ne iş yaptın?
Ümraniye'deyim. Mobilya.
Mobilya işi yaptın.
Evet.
Burada hangi şehirde yaşıyorsun?
Burada tam şu oturduk yerimizde Gürlen var ya.
Gürlan'da oturuyorsun.
Evet.
Mobilya işine devam.
Evet. Orada çoluk çocuk orada.
Çok
Hanım da orada.
Evet. <laughs> Siz ailecek yaşıyor musunuz orada?
Evet, evet.
Aile İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet. İstanbul Ümraniye'deyim.
Evet, evet. Evet. Ama çocuklar 3 ay kalabiliyor, değil mi?
Sen de evet.
Onlar oturum şeyi mi var? Yani
Oturum izin alamıyor.
evet.
Eskiden kimlik alabilirdik. Şimdi kimlik alamıyoruz.
Şimdi siz süresiz kalabiliyorsunuz ama değil mi?
Evet.
Sizde sıkıntı yok.
Yok bizde yok.
Evet. İnşallah onlar da olur. Ki yerleşmeyi düşünüyor musunuz Türkiye'de? İstanbul'da.
Şimdi ne diyeyim abi?
Çocuklar seviyor mu Türkiye'yi?
Yok.
Seviyor da ama öyle yerleşime düşünmüyorum abi.
Evet, evet.
Niye desem burada anne baba akraba bütün herkes burada.
Evet, dost, eş, akraba, arkadaş burada.
Evet. Herkes burada olduktan sonra.
Alışma süreci nasıl geçti Türkiye'de? Yani ilk gittiğinde nasıldı, şimdi nasıl?
Bir iki aya kadar alışmam biraz zor oldu ama şimdi ondan sonra iyi.
Şimdi alıştın, tam oralı gibi.
Çok arkadaşlarım var çok.
<laughs> Orada. <laughs>
Çok bayağı arkadaşlarım var.
İstanbul'un neresinde?
Ümraniye.
Ümraniye'de.
Aha.
Ümraniye güzel güzel. Vallahi çok teşekkür ederim abi aldığın için ya.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Ben sen orada dedim bu Türk'e benziyor.
<laughs>
Türk olmasa da turiste benziyorsun.
Evet. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi aklımdan geçiyordu. Dedim bir araba dursa böyle şey olsa, Nukus'a gitse veya dedim böyle Türkçe konuşsa, sen Türkiye'den mi geldin dese veya kendisi Türk çıksa diyordum. Hemen hemen Türk zaten abi. <laughs> 11 sene İstanbul'da kalmış, İstanbullu olmuş kendisi de ama yani adam durunca benle Türkçe konuşunca şaşırdım. Böyle bir dondum kaldım biraz. <laughs> Bir durdum yani, tüylerim de diken diken oldu. Böyle bir şey yaşadım ya. İnanılmaz bir şey. Hoppa. Saliha. Bay bay yap, böyle yap. Bay bay. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar şimdi İsmail abiyle eşiyle beraber bir şeye geldik. Böyle çayhane diyorlar buraya. Burada balık yapıyorlar. Canlı balıkları var. Selamun aleyküm. Merhaba. <laughs> Böyle canlı balıkları var. Canlı balığı seçiyorsunuz. Direkt pişirip böyle kesiyorlar, pişiriyorlar. <laughs> Tamam, tamam.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Merhaba. Abi bundan mı bahsettin?
Ha. Gördün ya.
Burası tam olarak ne abi? Biraz anlatır mısın? Çayhane olarak geçiyor.
Çayhane olarak geçiyor. Karakalpak Harezm'ini bağlayan bir yer bu. Burası.
Yani Karakalpakistan'dan geliyorlar, buradan geliyorlar.
Evet. Evet. Harezm'in bütün en meşhur bir yer.
Tam ortasındayız. Bu da böyle balıklar. Bir balık ölmüş gibi sanki ya.
Yok.
Oo, çok büyükmüş ya. Kaç kilo bu?
1 kilo, 1,5 1,5.
1 kilo, 1,5 kilo. Aha. <laughs> Buraya gelip seçiyorsunuz. Ondan sonra size kesiyor. Taze taze balık yiyorsunuz buradan. Ne balık olarak geçiyor bunlar?
Bu deryanın balıkları bu. Mesela sazan da var bunun için.
Sazan değil mi?
Evet, bu sazan.
Sazan.
Bu sazan ama deryadan
Bu sazan, bu sazan evet. Bu 3 kişilik 1 kilo 700 gram diyelim. 3 kişilik böyle. Şöyle parçaladı. Bunları yağda kızartacaklar. Burada girişte normal masada da oturabiliyorsunuz dediğim gibi. Burada çardaklar var böyle bu şekilde bölme bölme yapmışlar. Çok kalabalık aile için böyle büyük bir masa var. Küçük aile için böyle az aile için küçük yerler var böyle bölmeler. Çardak işte. Çardakta oturup yemek yiyorsunuz.
Peki.
Böyle bu şekilde pişirilmiş. Kızgın yağda pişiriyorlar, getiriyorlar. Görüntü bu şekilde. Şöyle domates sosu falan getirmişler. Soğan var, ekmek var. Şöyle su var.
Balık. Majı?
Oo, Talya.
Yemem. Allah.
Güzel güzel.
Bundan birine koymadım. Sen yersin yemezsin.
Ben seviyorum.
Çok mesela 200-300 kilometre ileride olsa bile buradan balık yiyeceğim diye yoldan yemek yemeye girerler bile.
Buraya gelirler.
Evet, buraya gelirler.
Evet.
Gördün mü? Çok kaç tane şunun özünde kaç tane sofra var.
Hepsi yolunu çeviriyor, buraya geliyor, öyle gidiyor.
Evet. Evet.
Bu Urgenç'ten gelen araçlar otobandan direkt Nukus'a geçebiliyorlar. Fakat İsmail abinin dediğine göre buraya gelip balık yiyorlar, öyle otobana çıkıyorlar tekrardan. Esselamu Aleyküm.
Assalomu alaykum.
Nereye gidiyorsun?
Daryoning narigi tarafiga.
Ben Nukus'a gidiyorum.
Nukusga chiqarib qo'yaymi yo'liga?
Yola gel.
Ha, bo'ldimi?
Olur. Pul yok ama pul yok.
Bo'ldi, bo'ldi.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim Rahmet.
Turkiyadan keldingiz.
Selamun Aleyküm. Aynen Türkiye'den geliyorum. Selamun Aleyküm. Utanıyor bu. <laughs> Utanırsan seni daha çok gösteririm böyle. Merhaba. Türkiye'den geldim ben.
Ha.
Evet.
Instagram.
Var var. Instagram, YouTube bu.
Dur.
Bu YouTube'a çıkacaksın. Adın ne senin?
Odas.
Benim de Fuat.
Qayerlardan?
<laughs> Nece yaştasın?
Ha,
15.
15.
15.
qaytdim, daryoning nerdan boring?
11. 1 1. Ha, 11 yaşındaymış. Gidiyoruz, bir yola götürecek, yaklaşık 6 kilometrelik bir yol var. Otoban yoluna bırakacak. Onlar büyük bir ihtimalle sağdan devam edecek. Ben de soldan Nukus'a doğru otostopa devam edeceğim. Bakın Amu Derya Nehri arkadaşlar. Amu Derya. Vallahi hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum arkadaşlar. 60 kilometrelik bir yol var, beni Nukus'a götürüyorlar ya. Diyorlar ki seni Nukus'a bırakalım, biz dönelim. Vallahi teşekkür ederim Rahmet, eyvallah. Bir şey de diyemiyorum, yolunu şimdi çevirdi. Şu an Nukus'a doğru gidiyoruz. Nukus'a gitmiyorlar normalde. Beni Nukus'a bırakacaklar. Normalde arka tarafta bir yere gidiyorlardı. Eve gideceklerdi, geri döneceklerdi de. Yakın diyorlar, götürelim diyorlar 60 kilometreye. Reşit çok sağ ol, Rahmet Reşit, eyvallah. Sen Özbek misin, Karakalpak mısın?
O'zbekman.
Özbek, Özbek, Özbek. Sağ ol. Bundan sonra böyle çöl başlıyor arkadaşlar. Böyle bu sarılıkları çok göreceğiz o tarafta. Bildiğiniz çöl, toprak, sarı. Sen var ya, sen adamsın, yemin ediyorum bak, sen adamsın. Sen adamın dibisin ya. Vallahi. Bunu çok teşekkür ederim. Eyvallah. Yeni evlendin, İnşallah güzel bir bala versin sana Allah'ım. Böyle güzel bir oğlan. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Eyvallah. Hakkını helal et. Lütfen. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Rahmet. Rahmet. Teşekkürler. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yemin ederim ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani beni ta 60 kilometre getirdi buraya kadar. 60 kilometre yol geldi benim için.
Yolu buraya gelmiyor yani. Benim Mangit'te olduğum yerden buraya getirdi beni. Çırakları eve bıraktı. Mangit normalde 6 kilometre yola gidecekti. Çırakları bıraktıktan sonra yola getirdi beni. Yolda indirmedi, devam etti, Nukus'a sürdü. Yok ben seni Nukus'a götüreceğim dedi. Beni Nukus'a getirdi. Hani ne diyeceğimi bilemiyorum ya vallahi arkadaşlar. Hani yorumu siz yapın. Ha, gerçekten çok güzel, çok özel şeyler. Parayla satın alamayacağınız şeyler bunlar. Yani buradaki insanlara borçluyum. Ben gerçekten buradaki insanlara borçluyum. Ha, çok güzel karşılandım ilk günden bugüne. Hepsi de çok sıcakkanlı karşıladı. Çok misafirperverler. İnanılmaz yani. Böyle diyorlardı. Yorumlarda çok aldım bunu. İşte Özbekistan'a gidersen çok seversin vesaire. Oralarda çok iyi insanlar var falan filan da. Gelince görüyorsunuz ya. Hakikaten öyle diyorsunuz. Dedikleri kadar varmış. Şöyle pazarın içinde gazoz yapıyorlar. Bu natural mi, doğal mı, organik mi? O naturalmiş bu böyle. Tadına bakayım. Şekerli, gazlı. Ama neyle olduğunu anlayamadım. Şöyle dolduruyor. Önce gazını falan dolduruyor. Şu kara olandan atıyor birazcık. Şöyle oluyor. Çok şekerli ama ya. Bölgenin adı Karakalpak Türklerinden geliyor. Yani Karakalpakistan olarak geçiyor. Karakalpak, kalpa biliyorsunuz. Kalpak başlık, o papak gibi kalpak biliyorsunuz. Kara da zaten siyah demek. Karakalpak olarak geçiyor. Karakalpakça konuşuyorlar. Karakalpakça konuşuyorlar. Karakalpakistan olarak geçiyor. Biraz telaffuzu ilk başlarda zor geldi bana. Karakalpakistan vesaire. Gerçekten de hani turistin çok az geldiği bir bölge olduğundan dolayı çok dikkat çekiyorum. Dikkatli bana bakıyorlar. Bir de elimde kamera olunca daha da böyle bir bakıyorlar. <laughs> Daha da bir dikkat çekiyorum. Sovyet döneminde 1932 yılında Özerk Cumhuriyeti statüsünü almış bu bölge. Ve tarih boyunca birçok medeniyetin kesiştiği yer olarak geçiyor. Hello.
Are you speaking English?
A little little.
Hello.
Selamun aleyküm.
Little bit. Okay, where are you from?
Nasılsın? Türkiye.
Turkey.
<laughs> Türkiye.
Wow, that's good. So is stream maybe or
Yeah, I have a YouTube channel. So I make travel vlogs.
can you name? Can you call the name?
Yes.
Okay.
Okay. Where are you from? You're from here? Here?
Yeah, so from there.
You speak Kalpakça?
Yeah. I am speak Kalpak.
Can you speak Kalpakça?
Yeah. Okay. Менің атым Аллаяр, Қарақалпақстанда жасаймын, Нүкісте. Мұнда мені шығарып жатырыпты.
And yes, okay, that's all.
Evet, böyleymiş ya. Ya şey gelmiyor yani, anlıyor insan böyle konuşunca falan, anlayabiliyor dinleyince.
Okay.
Sen beni düşünüyor musun?
My name is Allayar.
Beni düşünüyor musun? Beni düşündün mü?
Түсіндім, түсіндім.
Ha, Türkçe bildin mi biraz?
Türkçe kıta kıta.
Kıta kıta.
Kıta kıta.
<laughs> Biraz biraz biliyor.
Yeah, biraz biraz.
Movie, serial falan.
Movies, yes.
Turkish serial.
Turkish serials a little bit.
<laughs> İsmin ne?
I love it. Oh, that's so. Huh?
İsmin.
İsmin?
Adın kim?
Men atım Allayar.
Aleyar, Alaya, Alayar.
Yeah. What's your name?
Fuat.
Sizin atıńız kim?
Fuat.
Fuat?
Fuat.
Fuat, Allayar.
<laughs> Nice to meet you.
So nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay.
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 Bye. Hi. <laughs> Hello. You friend? <laughs> Okay. Hello. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? I'm from Türkiye. Türkiye'den geldim.
Türkiye'den. YouTube kanalınız var mı?
<laughs> Bildiniz. Evet. Baktın mı?
Oh.
YouTube.
Nazlı.
Dediğim gibi dikkatler üzerimde arkadaşlar. İlk pazara girdiğimde herkes böyle bana baktı tuhaf tuhaf. Bir de kameraya karşı konuşuyorum, insanlara bakıyor. Çok turist gelmiyor buraya. Evet. Genelde bu bölgede çöl iklimi hakim, kurak bir bölge. Ya zaten yolda gelirken bayağı gördük, sağda solda kumlar var, hep kum. Çöle geldik, dediğim gibi çöl bölgesine giriş yaptık. Daha da bir çöl, tuz olan bölgeye doğru gidiyoruz. Yani Muynak'a doğru gideceğiz. Muynak'ta daha da böyle bir kurak, özellikle Aral Gölü'nün kurumasıyla beraber daha da bir toz oldu, çöl oldu o taraflar. Aral Gölü olduğunda daha böyle iyiydi. Buralar az da olsa yeşillik falan vardı etrafta da. O suyun çekilmesiyle beraber tuz ve toz fırtınaları da çok sık yaşanmaya başladı. Yani bölge ekolojik bir kriz yaşıyor arkadaşlar.
Tamam bro.
Selamun aleyküm. <laughs> Türkiye. Yes, thank you. Gazoz, gazoz. Gazoz, gazoz, gazoz. Thank you. Thank you. No. I did drink before. Thank you, thank you so much. Eyvallah, gel iç diyor. Teşekkürler. Kameraya karşı konuştum. En zor yerlerden biri oldu bu. İnsanlar çeviriyor, selam veriyor. Turist olduğumu biliyorlar ya. Direkt hello falan İngilizce konuşmaya çalışıyorlar. 700 bine yakın bir nüfusa sahip bu bölge. Başkenti dediğim gibi Nukus. Şu anda başkentiyim. Şöyle fiyatları göstereyim. Üzümün fiyatı 10.000. Yani 38 lira. Şu an insanların buradaki bölgenin tepkisini bilmediğim için çok rahat bir şekilde hareket edemiyorum. Rahat bir şekilde insanların yanına da gidemiyorum. Fakat şimdiye kadar yani ilk dakikalar, ilk izlenim olarak Çok sıcak davranmaya çalışıyorlar. Turistin gelmediği bir bölge olduğundan dolayı daha da böyle bir görünce şaşırıyorlar ve selam verme, konuşmaya çalışıyorlar. Karakalpakistan'ın bağımsızlık talebi zaman zaman gündeme geliyor. Bölgenin ayrı bir devlet olma fikri bazı yerel kesimlerde destek görüyor. Özerk bir bölge, bağımsızlık talep ediyorlar, bağımsızlık istiyorlar. Bir ülke olmak istiyorlar. Buranın bayrağı ayrı arkadaşlar bu arada. Buranın Karakalpakistan bayrağı var. Özerk Özbekistan bayrağından farklı bir bayrak. Yani yan yana bayrak görebilirsiniz. Hem Özbekistan bayrağı var hem de Karakalpakistan bayrağını yan yana görebileceğiniz bir yer. Çok kalabalık bir pazara gelmişim. Size anlatırken kayboldum burada. Şu an nereye gideceğimi bilmiyorum. Spontane geziyorum. Sizlere bu şehirde böyle cami, medrese, minare vesaire göstermeyeceğim. Zaten buna doyduk. Doyduğumuzu düşünüyorum. Ben Özbekistan'da, Buhara'da, Samarkand'da, Hive'de cami, medreseleri gezdik. Sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Ama bu videoda Nukus'u tanıdık. Nukus'a geldik. Bölgeye girişimiz oldu. Bir de devamında, videonun devamında sizlere Moynak'ı göstereceğim. Gemi mezarlığına gideceğiz. Bir de oraya bakacağız. Bakalım orası nasıl. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Selamun aleyküm. <laughs> Nasılsınız? Kelaysınız?
Ne taşka taşka.
Ha bunu mu taşıyor? Ha tamam. Amca şeyle taşıyor, taşımacılık yapıyor böyle şeyde.
Generalni taşka.
Evet, ismin nedir? Adınız kim?
Abdüceli.
Abdülcelil, ben de Fuat.
Fuat.
Türkiye'den vardım buraya.
Ay молодец.
Türkiye.
Türkiye.
Sağ bol.
Türkiye.
Türkiye, Türkiye. Bak Türkiye deyince hemen el sıkıştı.
Ey sağ bol.
Hay sana. Teşekkürler. Rahmet, rahmet.
Salamat bol, salamat bol.
Bizim azgını tushunasan ha?
Selametle, selametle. Selametle.
Tushunding ha?
Düşündüm biraz, evet.
Salomat bo'l deb Ha, bo'ldi, bo'ldi.
Evet, evet, evet. Düşündüm ben, düşündüm. <laughs> Evet, anladım.
Nereden geldin dedi, Türkiye'den geldim dedi.
Türkiye'den.
Ha.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Türkiye musulmon ғой.
<laughs> Evet, elhamdülillah.
Müslüman.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah. <laughs> Amca şaşırdı orada selamet falan deyince bana dedi ki düşündün, nasıl düşündün falan, nasıl anladın falan diyor bana. Fark ettiniz mi çekik gözlüler? Ben buraya geldiğimde İsmail abi bana söylemişti. Orada çok çekik gözlü göreceksin, biraz daha farklı yüzler göreceksin dedi bana. Gerçekten öyle, çekik gözlü daha fazla. Hani şaşırdım bu konuda da. Niye şaşırdım? Çünkü daha böyle batıya geldik biz. Yani batı tarafında Çin'den uzaklaştık, şeyden uzaklaştık. Rus ve Azerbaycan toprak ve Türkmenistan yakınlarındayız. Rusya sınırlarına yakınız. Çekik gözlü beklemiyordum da. Demek ki bu bölgenin böyle karakalpaklar çekik gözlüymüş. Böyle anladık. O kalabalıktan, kaostan çıktım. Biraz daha sakin bir yere girdim. Burada da böyle satışlar devam ediyor burada da.
Bakın soğan 4000 som. Soğanın kilosu yaklaşık 15 lira falan. 16-15 lira. Merhaba. Patates 6500. Yani yaklaşık bu da 25 lira.
Sumda. Sumda, sumda.
<laughs> Rahmet abi.
Türkiye'li misiniz?
Evet, Türkiye'den geldim. <laughs> Diğerlerinde fiyat yazmıyor. <laughs> Sizin adınız kim? Malika, beni düşündün mü? Türkçe düşündün? Türkçe konuşabiliyor musun? Ha, ama bildin, düşündün. <laughs> Düşündün. Evet, evet, evet. Anlıyor bize. Selamünaleyküm. <laughs> Kalaysın abi. Yaşı? <laughs> Teşekkür ederim. Yaşlıyım. Bazı yerlerde fiyat çok ucuz. Bazı yerlerde dikkat ettim de fiyatlar yükseliyor. 500, 1000 aşağı yukarı değişiyor. Burada fiyatlar daha uygun dediler bana. Gerçekten benim şu anda gördüğüm kadarıyla fiyatlar daha uygun geldi bana pazardaki fiyatlar olarak. Merhaba. Bunlar böyle nan arkadaşlar. Burada da nan olarak geçiyor ekmekler.
Ava, Görüň.
Yumuşacık böyle tepsi. Bakın tepsi gibi.
Ne, tandırda yapıladı.
Tandırda yapılır. Bu iki tane.
Ha, tandır.
Ha, iki tane 6000 som.
Ya, 12 ming so'm bo'ladi. Bittasi 6 ming.
Ha. Ha, bir tane 6000 som. Bu 12 toplam iki tane.
Ha, да, ikkitasi 12 ming.
Evet, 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 evet. Bu toplamda evet Türkiye toplamda 40 liraymış bu iki tanesi Türkiye.
Turkiya. Привет, Turkiya.
<laughs> Merhaba.
Hello.
<laughs> Ya adınız kim?
Gülsanem.
Benim de Fuat.
Ha, tanışganına quvonchliman.
<laughs> Türkiye. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bo'ladi.
Türkiye'den vardım buraya.
He.
Evet, siz ne yapıyorsunuz? Ekmek, nan satıyorsunuz.
Nan bu yoqda achchiq guruch.
Bunlar var.
Ha, bular чеснок, болгарский.
Ha, bunlar. Siz buna adı ne bunun?
Чеснок, чеснок.
Çisnok, çisnok. Sarımsağı çisnok diyorlar. Bunun kilo kaça?
Ava. Kilo 25'ten alın.
20 bin som.
5.
20 bin som.
25 ming so'm.
25 bin som.
Ha, да.
Bu 80 lira kilosu sarımsağın. Bu var, böyle bu var. Biber. Kırmızı biber.
Да, 6 ming so'm.
Siz buna ne diyorsunuz? Adı ne?
Болгарский, qizil болгарский.
<laughs> Kırmızı biber.
O'xshash tillarimiz o'xshash.
Normal biber. Evet. Türkçe biber, biber.
He.
Kırmızı biber bu. Bu da acı değil mi? Acı.
Ava, ashshi.
Bu.
Achchi burich, achchi burich.
Acı.
Ava.
Ha, bu acı değil.
Ashshi burich.
Bu da acı.
Ashshi burich ikkalasi.
Acılı bunlar böyle. Bu kança böyle.
Ava.
Kilosu.
Kilosi 25 ming so'm.
25 bin som.
Bir kilosi.
Bu da aynı 80 lira bunun gibi. Bir kilosu.
Ava, ava, kilosi.
Evet, evet.
Alın.
<laughs> Türkiye.
Turkiyaga olib borasiz. Ava, Qoraqalpog'istondan.
<laughs> Çok samimi, çok güzel tezgahlar ya. İnsanları da çok samimi, çok güzel. Merhaba. Bunlar kaça? 160 bin som. Min som değil mi? 70 bin som. 70 bin som. 30 bin som. Bunları böyle şey yapmışlar. Bin olarak. Merhaba. <laughs> Merhaba. Türkçe biliyor musunuz? <laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Biraz biliyorsunuz. Aa, nereden biliyorsunuz? Film falan mı izliyorsunuz? Türk dizileri, filmleri.
Cereal.
Yes.
<laughs> Bu böyle kaju 160 bin som, 70 bin som bu. Tatlı ceviz bu. Bu da değişik, bunu anlamadım. Kayısı olması gerekiyor.
Ayman.
Aymak.
Sen ben adınız.
Sen adın kim?
Şolpan. Siz.
Fuat.
Fuat, okey.
Fuat. <laughs> Nice to meet you. Memnun oldum. Memnun oldum. Teşekkür ederim. Kıyafetler de çok farklı arkadaşlar. Giyinişleri falan farklı. Görüyor musunuz? Renkli giyinmeyi çok seviyorlar.
Жүзімді.
Efendim?
Жүзімді.
10.000 som kilosu. Bu da 38 lira. 37-38 lira. Üzümler. Şuradaki üzüm 34 lira falan. Selamun aleyküm. Çok güzel ya. <laughs> Çok yakşı. Arkadaşlar renkli giyiniyorlar. Kıyafetler falan çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi. Buranın giyiniş, yani Özbekistan'da genel olarak giyinişler böyle renkli giyinmeyi falan seviyorlar. Burada daha farklı. Mesela burada daha böyle dikkatimi çekti. Daha böyle bir fark ettim onu. Her yere meyve ve şey kurmuşlar. Meyve sebze tezgahları kurmuşlar. Bakın selam geldi. Selamun aleyküm. <laughs> Kalaysın. Özbek misin sen? Özbek değil mi? Kalpak. Kara kalpak. Ha. Bakın şeyin kilosu 3000. Burada 3000. Ben bunu Buhara ve Semerkant'te gördüm 5000'di. Burada 3000 arkadaşlar. Yani bu da ne kadara tekabül ediyor 3000? Domatesin kilosu 10 lira. Bak tek tek böyle temizliyor. Parlaması için. Bu yüzden böyle güzel görünüyor. 4000, 4500. Bunun kilosu da 15 lira falan. Bu da 16 lira. Yani patates 5000, 16 lira falan. Pirinç burada çok ucuz. Özbekistan genel olarak pirinç burada pahalı değil. Uygun fiyatlı. Bunlar sizin pirinç. 8000 arkadaşlar, yani bu 35 lira falan. 38 lira. Şöyle 10 lira falan diyelim buna. Kilolar çok uygun ya. 10 liraya pirinç mi olur? Yani bayağıdır pazarın içinde hem kamera açıkken geziyorum hem de kamera kapalıyken geziyorum. Özellikle kamera kapalıyken gezip insanlarla konuşuyorum. Sohbet etmeye çalışıyorum. Hem kamera olmadan da tepkilerine bakıyorum. Aynı kamera olmadan bile tepkileri çok iyi. Mükemmel tepkiler. Hani böyle seviniyorlar. Bakıyorlar böyle baştan aşağı süzüyorlar abi. Böyle bakıyorsan baştan aşağı. <laughs> Merhaba.
Böyle sizlere buradaki Nukus'u göstermek istedim. Şehri göstermek istedim, pazarı göstermek istedim. Özellikle buradaki şeyi merak ediyordum, pazarı falan merak ediyordum. Geldik, gördük. Baya sıcak insanlar, kalabalık insanlar, kaotik bir pazar. Çok kalabalık ya. Bakın böyle dolmuşlar var. Bu dolmuşlar sanırım şehir içi dolmuşları olacak. Sizlere yarın, yani bir sonraki videoda mükemmel bir yer göstereceğim. Yani ben bunu fotoğraflarda gördüm. Kesinlikle benim buraya gitmem gerekiyor dedim o an. Gemi mezarlığına gidiyoruz. Gemi mezarlığı göstereceğim sizlere. Çölün ortasında gemiler var. Terk edilmiş gemiler, 40 yıl, 50 yıl önce kalan gemiler. Onları göstereceğim sizlere. Bu video bu kadar olsun. Bu video benim buraya gelişim oldu. Güzel bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. Çok keyif aldım. Ben güzel insanlar tanıdım. Burayı gördük, Nukus'u gördük. Karakalpakistan'dayız arkadaşlar. Başkentteyiz. Daha yeni geldik. Yarın, yani bir sonraki videoda sizlere orayı göstereceğim. <laughs> Orayı göstereceğim sizlere. Çok merak ediyorum ve çok heyecanlıyım o konuda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Keyif almışsınızdır. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video Muynak olacak. Gemi mezarlığı olacak. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.